Merhaba arkadaşlar, bugün Football Strike oynayacağız. İlk defa oynamıyorum. İlk defa birlikte oyun. Yani siz izliyorsunuz, ben what? Ha, yani siz izliyorsunuz, ben e, oynuyorum. İlk defa ben oynamıyorum ama ben bu oyunu silip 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 yüklüyorum. Hmm, şanslı vuruşum hazırmış. Ha, niye beni oyundan attı bu? Bir daha gireceğim. Sandalye hareket ettiriyorum ondan bile. Şanslı vuruş. Ya sen niye beni oyundan atıyorsun? Arkadaşlar ben ya lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Ya her böyle video çekeceğim de niye oyun beni atıyor sürekli herhangi bir oyundan ya. Her video çekeceğim de beni oyundan atıyor ya. Neyse arkadaşlar, konumuz değişti. Konumuz söyleyeceğim, düşüneceğim. Arkadaşlar konumuz Play Store'daki Play Store'daki oyunları puanlıyorum final. Hadi bakalım ilk oyuna geçelim. Evet, tenis oyunu. Ben bu oyunu seviyorum. Ben bu oyuna on üzerinden dokuz yakışır. Güzel oyun. Diğer oyuna geçelim mi? Geçelim. Top Football Top Football Manager iki bin yirmi üç. Bu da güzel ha. Ben bunu da severim. Ben bu oyuna on üzerinden sekiz veriyorum. Sizden bir isteğim var. Kanalıma abone olup videoya like atmayı ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Tuğra Çetin Instagram hesabımın adı. Ve geçelim. N B A Live Mobile Basketball. Ben bunu da severim ha. Bu da güzel oyun. Ben bu oyuna sekiz. sekiz veriyorum. Haydi bakalım diğer iki oyuna. Evet arkadaşlar, bu oyunu gösterdim mi bilmiyorum ama ben bu oyuna on üzerinden sekiz mi versem dokuz mu versem dokuz yakışır. Ve haydi bakalım diğer iki oyuna geçmeden önce yorumları sürekli açık unutuyorum. Ay, ay açık aç, konuşmayı unuttum. Ee, yorumları sürekli yorumları kapalı tutuyorum. Açacağım, açacağım diyorum, onu açacağım. Yorumları açacağım diyorum. A- a- <laughs> Yorumları aç, aç, ha? Aç salak Tuğra. Açacağım diyorum. Fakat sürekli unutuyorum. Bu sefer unutursam kendimi yumruklayacağım. Hatta kaydı açacağım. Kendimi böyle dış dış diye yumruklayacağım ya. Haydi bakalım diğer iki oyuna. Matchday iki bin yirmi üç. Matchday Manager iki bin yirmi üç kısacası. Hem bu oyunu yorumlarda şöyle var. Gayet güzel bir oyun ama bazı eksikleri var. Mesela kadro dışı özelliği yok, gözlem yapıp oyuncu arattırma gelişmeli, ülke ve B getirilmeli ama lisans ve bazı engeller yüzünden siz de anlıyorum. Önden de şimdi Abi şurası şu bir yıldız vermiş, okuyalım. Oyunu düzenli olarak oynuyorum ama bazı sıkıntılar çok can sıkıyor. Örneğin kadromuz ne kadar iyi olursa olsun oyun isterse yeniyorsunuz. İstemezse yapacak bir şey yok. Bu düzeltilmesi lazım. Bizim kaleci çöp, rakip takımdaki kaleciden iyi olmasına rağmen rakipteki panter oluyor. What? What? Neyse, ben bu oyunu on üzerinden sekiz veriyorum. Hadi bakalım diğer iki oyun. Bunu da gösterdim mi hatırlamıyorum ama bunu göstermedim sanki. Petrol Ofisi Sosyallik. Berbat. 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 Tek kelimeyle berbat. Şimdi ben yüklemiştim, tamam mı, bu uygulamayı. Ondan sonra forvet forvet ya forvetini seç dedi. Ben de tıkladım. Forvetini seç dedi. Ahmet Aslan'a tıkla diyor. Ben de Ahmet Aslan'a tıkladım.
Sonra bilin bakalım ne oldu. Oyun dondu dondu. Dondu. Ben de böyle silip silip tekrar yükledim. Sürekli donuyordu. En sonunda da lan tamam yeter dedim. Bir tane yapıştırdım telefona. Ondan sonra da sildim. Bir daha da bu uygulamayı yüklemedim. Yani rezalet bir oyun. Hatta on üzerinden bir veriyorum. bir. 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 Hadi diğerki oyun. Evet, bunu da göstermedim herhalde. Egg of War iki. Ben bunu severim. Severim ben bunu severim. Çok iyi oyun. on üzerinden on veriyorum. on. on. Bir tane yorumu okuyayım mı? Güzel stratejik bir oyun ama bölümler bitince başka oynayacak bir şey kalmıyor. Zaten generaller ücretli. Daha kapsamlı hesabımızı geliştirebileceğimiz, onlar maçlar atabileceğimiz ve karakterlerin ye- Hocam. Hacım. Sen şair ol o zaman. Ben bunu okumam hacı. Haydi bakalım diğerki oyuna. Golf Battle. Bu oyun da güzel. Ben bu oyuna on üzerinden on veriyorum. Hadi bakalım diğerki oyuna. Bunu da gösterdim mi hatırlamıyorum ama bu da güzel oyun. Ben bu oyuna on üzerinden dokuz veriyorum. Ve bu videoda bu kadardı. Sizleri seviyorum ve bay bay.